Merhaba arkadaşlar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir ekmek tarifi vermek istiyorum. Yumuşacık dokusuyla az sonra sizlere içerisinde göstereceğim. İnanın öyle bir ekmek tarifi oldu ki sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm, bir hafta kalsa bayatlamayan bu ekmek tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi ekmeğim şahane oldu. Dilerseniz tarifimize geçelim. Nasıl hazırlamışım sizlere videomda anlatayım. Öncelikle bir tatlı kaşığı kadar tuzum, yarım paket yaş maya ve öncelikle yarım su bardağı ılık suyum ve bir çay bardağı kadar yoğurt suyu ilave ettim hamurumun yapımında. Ve tekrar yarım su bardağı kadar ılık suyumu yine içerisine ilave ediyorum. Hamurumu görüyorsunuz, yoğuraraktan suyunu ilave edeceğim. Yaklaşık toplamda 2 su bardağı kadar su ilavesi yaptım hamurumu yoğurmak için. Hamurumu yoğurmak için yoğurt suyu ilave etmiştim. Yoğurt suyunu ilave etmemdeki sebep hamurumun daha yumuşak tutması ve daha güzel olması için yoğurt suyumu ilave ettim. Ben evde yaptığım yoğurt suyumu ilave ettim. Ben yoğurdumu evde hazırlıyorum ve üzerinde kalan suyunu ekledim hamurum için. Sizler evde bulunan herhangi bir yoğurdunuzun kenarında oluşan suyunu ekleyebilirsiniz. Hamurunuzun içerisinde gerçekten çok yumuşak bir ekmek hamuru elde edersiniz bu şekilde. Dediğim gibi toplamda 2 su bardağı kadar da ılık su eklemiştim. Yarım pakette yaş maya ilave etmiştim. 5 su bardağı da unum vardı hamurum için ve bir tatlı kaşığı da tuz kullandım hamurum için yine ve en son aşamada 2 yemek kaşığı hamurumu toparlamak için zeytinyağı ilavesi yapıyorum ve hamurumu bu şekilde toparlayarak 30 dakika kadar dinlenmeye bırakacağım. İnanın öyle bir ekmek oldu ki az önce de söyledim. Bir hafta kalsa kesinlikle bayatlamıyor. Bayatlamadığı gibi yumuşaklığını da kesinlikle kaybetmeyen çok güzel bir ekmek hamuru olacak ve sizlere az sonra göstereceğim. Tekrar güzel bir ekmek hazırlayacağım sizler için. Gördüğünüz gibi 30 dakika kadar hamurumu dinlendirdim. Mayalandı ve şöyle bir yoğurduktan sonra tenceremin boyutuna göre hamurlarımı yerleştireceğim. Siz dilediğiniz büyüklükte tencere kullanabilirsiniz. Ama tencereniz kesinlikle çelik olması gerekiyor ve gördüğünüz gibi yanmayacak bir tencere olması gerekiyor. Teflon bir tencerede de yapabilirsiniz ama kulplarının yine çelik ya da teflon olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi hamurumu tencereme öncelikle Yağlı kağıdımı ıslattım ve içerisine hamurumu tenceremin büyüklüğüne göre yerleştirdim. 2 tane tencereye yerleştirdim. 20 dakika kadar bu şekilde ağzı kapalı bir şekilde hamurlarım bekleyecek tenceremde. Öncelikle yağlı kağıtlarımı güzelce ıslatmıştım. Sıktım ve tencereme yerleştirdim. Üzerine tenceremin büyüklüğüne göre hamurlarımı ilave ettim. Siz de göz kararı eklerseniz tencerenizin büyüklüğüne göre, gördüğünüz gibi ağızlarını kapattım ve 20 dakika kadar bu şekilde beklediler ve bu arada fırınımı 200 dereceye ayarladım ve güzelce 200 dereceli fırında hamurlarımı ekmek haline dönüştüreceğim. Üzerlerine un serpiştirdikten sonra yine çizik atıyorum bir bıçak yardımıyla. Gerçekten çok güzel bir tarif sizleri bekliyor. Ekmek tarifi. Sizler de tarifimi beğenirseniz, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız, desteğinizi benden esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. Ağzı kapalı bir şekilde size göstermek için açtım. Ağzı kapalı bir şekilde 25 dakika kadar pişiyorlar ekmeklerim. Sonra gördüğünüz gibi bu şekilde pişiyorlar. Piştikten sonra bu orantıya geldikten sonra kapaklarını açıyorum ve üzeri kızarana dek güzelce pişiriyorum ve görüyorsunuz ekmeklerimi nasıl güzel oldu. Gerçekten o kadar yumuşak ki sizler de bayılacaksınız ekmeklerin hem lezzetine hem dokusuna. İnanın bayatlamayan, bir hafta kalsa o yumuşaklığını kaybetmeyen bir ekmek tarifi sizleri bekliyor kanalımda. Dediğim gibi sizler de tarifimi beğenirseniz, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız bu güzel tarifi beni mutlu edersiniz. Desteğinizi benden esirgemezsiniz. Görüyorsunuz içinde o kadar güzel ki nasıl da göz göz puf puf bir ekmek tarifi. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bu güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Görüyorsunuz ekmeğimin nasıl güzel olduğunu. İnşallah sizler de hazırlarsınız bu güzel tarifi ve benim kadar beğenirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.